Değerli kardeşlerim, bugün sizlere kıyamet gününde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelendireceği 7 sınıf insandan bahsedeceğim. Bu müjde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerinde bize ulaştırılmıştır. Güneş insanların tepesine bir mızrak boyu yaklaşacak, terler ağızlara kadar ulaşacak, herkes korku ve endişe içinde olacak. İşte o dehşetli günde Allah'ın arşının gölgesi dışında hiçbir gölgenin bulunmadığı o anda bazı insanlar bu özel gölgenin altında güven içinde olacak. Hadiste bu 7 sınıf şöyle sayılmıştır. Birincisi, adaletli devlet başkanı. Yetki ve makam sahibi olduğu halde adaletten ayrılmayan, halkının hakkını gözeten, zulmetmeyen yöneticiler. Adalet, Allah katında çok kıymetlidir. Rabbimiz Nahl suresi 90. ayette buyuruyor ki, Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. İkincisi, Rabbine ibadet ederek yetişen genç. Gençlik, nefsin en hareketli olduğu dönemdir. İşte böyle bir çağda Allah'a kulluk eden, haramlardan sakınan genç o gölgede yer bulur. Üçüncüsü, kalbi mescitlere bağlı olan kişi. Namazını cemaatle kılmayı seven, fırsat buldukça camiye koşan, mescidi evi gibi gören Müslüman. Dördüncüsü, Allah için birbirini seven iki kişi. Onlar Allah rızası için bir araya gelir, Allah rızası için ayrılır. Dostlukları çıkar veya menfaat üzerine değil, iman bağı üzerinedir. Beşincisi, güzel ve mevki sahibi bir kadının harama davetine ben Allah'tan korkarım diyerek karşı koyan kişi. Bu, imanın gücünü gösterir. Çünkü gizli bir ortamda günaha davet edildiği halde Rabbinden utanıp geri duran kişi büyük bir sınavı kazanmış olur. Altıncısı, sağ elinin verdiğini sol elinin bilmeyeceği kadar gizli sadaka veren kişi. Riya ve gösterişten uzak, tamamen Allah rızası için yapılan yardımların değeri çok büyüktür. Yedincisi, tenhada Allah'u zikredip gözlerinden yaşlar akan kişi. Gözyaşı, kalbin yumuşadığının alametidir. Böyle bir gözyaşı, kıyamet gününde kişiye kurtuluş vesilesi olur. Kardeşlerim, bu 7 sınıf insan, kıyametin en zor gününde Allah'ın arşının gölgesinde korunacak. Bu nimet, dünyada elde edilecek hiçbir şeye benzemez. O yüzden kendimizi bu sınıflardan birine, hatta imkan varsa birkaçına dahil etmeye gayret etmeliyiz. Unutmayalım, o gün herkes kendini kurtarmanın derdinde olacak. Biz de bugün gayret gösterirsek, inşallah Allah'ın gölgesinde yerimizi buluruz. Rabbim hepimizi o gölgede toplananlardan eylesin.